Şanlıurfa Muhacirler Derneği Başkanı Resul Korkmaz ve dernek üyeleri yoğun bir katılımla AK Parti ve Cumhur İttifakı adayı Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'ü seçim ofisinde ziyaret ederek tam destek verdiler.
Evet, değerli misafirlerimiz, her birinize ayrı ayrı hoş geldiniz diyorum. Teşrifleriniz için hepinize teşekkür ediyorum.
Birlik ve beraberliğin şehri Şanlıurfa'da vatandaşların AK kadrolara olan teveccühleri salonlara sığmıyor. Muhacirler Derneği, Korkmaz Ailesi, Hadidi Aşireti, Hacı Keser ve Başak Aileleri Başkan Beyazgül'e tam destek verdiler.
Ayrıca Resul Korkmaz ve Muhacirler burada dernekler tabi var, Muhacirler Derneği. Şanlıurfa'da iki bin on beş yılından beri bütün seçimlerde muhacir kardeşlerimiz hep yanımızda gördük. Hiçbir zaman ayrı düşmediler. Bir seçim dönemi bir bakıyorsun mezarlığın yanında bir toplantı yapıyoruz. Başka bir seçim dönemi bir evde yapıyoruz. Velhasıl kelam Muhacirler ve Muhacirler Derneği her dönemde bir şekilde partimize güçlü destek verdiler.
Seçim ofisinde Şanlıurfalıları ağırlayan Başkan Beyazgül, yoğun ilgi karşısında kendisine destek veren vatandaşlara teşekkür etti.
Muhacir kardeşlerimiz talepleri oluyor. Efendim diyor, ben şurada bir hizmet edeyim, şurada şöyle yapayım. Ama bütün bunlara rağmen istedikleri gönüllerince olmadığı zaman da hiçbir zaman küsüp gitmediler.
Ahmet Başaksa ev ev gezerek seçimlerde çalışacaklarını ifade ederken, kızı hasta olmasına rağmen seçim ofisinde Başkan Beyazgül'ü ziyaret eden bir vatandaş, duygusal anların yaşanmasına neden oldu.
Başkanımı karşılamaya gittim. Dün akşam yine kızım ameliyatıyla buraya geldim. Ben başkanın arkasındayım ve ölüme kadar Urfa'mıza sesleniyorum. Başkanımızı kaybetmek istemiyorum. Başkanı zor buluruz. Onun gibi bulamam. Onun gibi bulamamız. Hayır.